Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için ve yükselen kovalar için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz Kova burcunun hayatında hangi önemli olaylar olacak ve ne zaman? Kartlarımız size bir zaman dilim gösterecek ve o zaman dilim içinde tabii ki sizin için önemli olan neler olacak. Başlıyoruz. Kova burcu niyeti, yükselen Kova burcu niyeti, bütün abonelerime ve izleyicilere şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Kova burcu önemli bir zamanlar. Hmm. Yıldız kartı. Yıldız kartımıza en aktif dönem arkadaşlar. Burada mevsimler başında. Mevsimler geçişleri. Mesela kış, baharda geçişi en aktif dönem. Ee, so, e, ilkbahar, yaza en aktif dönemler yıldız kartımız böyle bir zaman gösterir sizin için. Mevsimler geçişleri. Bakalım bu Kova burcu için neler söylüyor bu mevsimler geçişleri. Zaman bu. Bu e, kart ılımlı bir kart arkadaşlar. Bu ne demek? E, hayalinize ya da planlarınızı o zaman belki uygulanabileceğinize, en uygun zaman belki o zaman bir hayaliniz varsa, bir planınız varsa e, o zaman en o zamanla uygun bir koşulları oluşturacak ve belki hayalinizi, belki planlarınızı uygulayabileceğiniz gibi görünüyor. Evet, bakalım şimdi kartları neler söyleyecek o zaman ilgili. Evet, dün, dünya kartı burada ne demek? O mevsimler göçü, geçişte sizin için e, bir şey tamamlanıyor. Bak bir bir döngü kapanıyor sizin için. Mesela ne gibi olabilir? Okuyorsanız bir mezun olacaksınız. Bu başarılı bir şekilde bir şey e, tamamlanıyor. Ve bak karşılığı bir ödül olacak tabii ki. Bu bir boş bir kart değil. E, mesela bir evlen, evlilik var, bir ilişkiniz varsa tabii tabii bir şey için çaba yapıyorsanız onun için diyor bu çabalarınızı olumlu bir şekilde tamamlanacak. Bir ilişki başka bir seviyeye geçiş olabilir Kova burcu ilişkiniz varsa. İlişkiniz yoksa bu da bir yeni bir yola çıkacaksın. Belki yeni bir seyahat, ayrıca seyahat kartı. Güzel bir seyahat. Belki uzak bir yere, yurt dışında da olabilir bir seyahat e, görünüyor sizin için. Evet de bu herkes için bir seyahat olabilir. Her durumda olanlar Kova burcu. Bir seyahat görünüyor dediğim gibi ya da bazıları için bir görev, bir şey tamamlanıyor. İlişkileri başka bir seviye geçişi. Bir yerde bir şey e, olumlu bir sonuç alırsınız. Bir, bu ayrıca bir barış kartı. Bir, belki birinde barışırsınız o, o zamanla.
Ha, kupa altısı. Kupa altısı. Burada geçmişiniz bak, geçmişinizi tam önünüze çekiyor. O dönemlerden geçmişinizde ne, ne için çaba gösterdiyseniz bu mevsim geçişlerinde olumlu bir sonuçlar alacaksınız. Eski bir arkadaşlar da tekrar bir araya geleceksin. Eski bir sevgiliyle tekrar bir barışma ihtimali var. Barış kartımız. Ya da ne bileyim geç, eskide bir şey, güzel bir şey yapmışsın, bir iş yapmışsın. Uzak, uzan bir, uzun, uzak bir geçmişi almıyoruz. Evet, anladığım kadar bu geçmiş sana önüne gelecek ve çabalara karşına alacaksın. Olumlu bir, bunu karşılığı bir olumlu bir sonuç, olumlu bir ödül alacaksın. Ay kartı. Bak burada geçmiş biraz karışık çıktı arkadaşlar. Geçmiş biraz karışık. Geçmişinde belki bir ihanet ya birileri sana bir yalan söyledi. Ben çok çok geçmişi geri gitmiyoruz. Ee, yalan söyledi ve bu barış kartı, bu döngü sizin için kapanacak. Mesela belki burada ne zaman? Şu en yakın zaman Şubat sonunda eski arkadaşlar, eski eski kız arkadaşlar, akrabalarla ne bileyim bir şey aranızda bir karışıklık varsa bu da ne demek? Dünya kartı her şey e, barışçıl bir şekilde sonlanacak. Evet, kupa şövalyesi burada var. Hmm, bakar mısınız burada? Kupa şövalyesi var. Arkasına bir duygular var. O kişi çok, o kişi sizden çok hoşlanıyor ya da siz olabilirsiniz. Bu kişi siz olabilirsiniz. Bu beyaz atlı prens ya da e, dediğim gibi bu bir bak kupası yeni bir aşk olabilir. Bir yeni bir kişiyle tanışacaksınız. Bekarsınız ve o kişi çok aşık olacaksınız. Çok sizden hoşlanacak ve demek ki o kişiyle o kişiyle baş, baştan bir karışıklık olabilir. Belki duygular ona güvenmeyebilirsiniz. Ama sonunda sonunda dünya kartı aranızdaki ilişki uzun vadeli bir ilişki olacak. Ya da bu eski bir eski bir erkek arkadaş, eski bir eşiniz aranızda bir karışıklık varsa dediğim gibi ay kartı bir karışıklık içinde bir bilmiyorum şüpheler içindeyse o kişiden dolayı. Ve o kişi geri bak o bu bu kişinin duyguları geri canlandı. Geri canlandı ve size teklifle geliyor, barışmak geliyor. Barışmak isteyecek.
Eski güzel günler, eski güzel günlere döneceksiniz. Bak geçmişiniz o kişiyle güzel günler, romantik günler geçirdiyseniz. Çünkü şifa yıldız ayrıca şifa kartı demek ki bir ilişkinize e, ilişecek, ilişkinize tamir edilecek, edebilecek. Ne kadar burada ait kartı olsa belki geçmişinde o kişi de bir yalan söylemiş olabilir. Ama şu an bu mevsim, mevsim geçişleri demek ki bu o kişiyi tekrar size karşı bu anıları, bu anıları, bu duyguları uyandıracak. Baharla beraber, doğayla beraber o kişinin geri duyguları uyanacak. Evet, devam ediyoruz. Kupa dörtlüsü. Evet, kupa dörtlüsü arkadaşlar en aktif dönem Temmuz aylarda. Temmuz aylarda, Temmuz ortasında başlar ve dört hafta sürecek bir dönem gibi görünüyor. Kupa dörtlüsü buna bunu söyle. Temmuz ayları gösteriyor. Bakalım şimdi Temmuz yazın ortasında neler olacak Kova burcu için. Hmm, mahkeme kartı burada. Bakar mısınız? Yazın ortasında, Temmuz ortasına dedim. Burada seni önemli hayatına ilgili önemli bir değişimler olacak. Bazı nasıl? Küller de sanki doğacaksın. Niye de her şey e, bak bu da tekrar bir canlama olacak. Dediğim gibi eski ilişkilere tekrar geri dönecek. Çünkü bu bir geri dönüş, tekrar uyanma. Ya birler senin, dediğim gibi bu bir bak kupa şövalyesi belki yaz başında bir bir şey olacak. Bu bir yeni tanıdık olabilir. Eski eşiniz, eski erkek arkadaş olabilir. Tekrar bu ne demek? E bu eski arkadaşısa bunu yazın ortasına dönmek isteyecek size. Eski yeni bir arkadaş, bu da sizin ruh eşi gibi görünüyor. Ondan bir geleceğin görünüyor o kişiyle. Mahkeme kartı diyor ki bir köklü değişimler, bu değişimler e, her önde iyi olacak. Temmuz ortasında başlayacak bu değişimler ve dört hafta sürecek bir süreç var. Tekrar bir yol görünüyor. Ve ayrıca bak yaz ortasında bir yol gideceksin. Bu iki tane sana burada bir teklif var. İki tane sanki bir atılma yapacaksın. Belki bir, bir anda bir işe gireceksin, işi yoksa ya da bir iş değiştireceksin. İki anda evli değilsin, evli e, evleneceksin. Böyle bir yaz yaz aylarında önemli bir Kaderinde önemli bir değişim olacak. Hem de iki tane değişim olacak. Hızlı bir değişimler olacak. Evet, yeni bir hayata yeni bir sayfa. Ayrıca belki ikamet ikamet e, ikamet oturduğu yeri de değiştirecek. İkamet değişikliği de olabilir. Ya da başka bir şehre gideceksin. Ya da dediğim gibi e, bilmiyorum. Ben sadece başka bir eve bir eve bir değişiklik yapacaksın ama burada bir iki değişim olacak. Ve kılıç ası bu senin için e, doğru bir yol olacak. Ve kılıç ası diyor ki hayatında önemli bir karar vermeye gerekiyor. Ve gerekecek yaz ortasında. Bak belki bir iki seçenek olacak ve burada bir karar vermeye gerekecek. Karar, mantıklı bir karar verirsen bu senin için en doğru doğrusu olacak. Çünkü bu haya, bu karar hayatına önemli bir değişimler getirecek. Ve sonunda bir ödül bak. Bu doğru bir karar, mantıklı bir karar sonunda bir ödül getirecek senin, bir başarı getirecek. Evet, bak geçmişinde bak ölüm kartı. Geçmişinde tamamen hayatını koparıyorsun. Bak bambaşka bir hayat başlasın için. Dediğim gibi bekarsa evleneceksin dediğim gibi. Ya da her şeyi mahkeme kartı. Bazıları için dediğim gibi bu ne söyleyeyim burada? Bu hem geri dönüş olabilir hem de bazı şeyler farkında olmak. Ama öyle söyleyeyim sana bak iki kart net konuşamam. Birileri için burada bir geri dönüş olabilir. Birileri için ha, geçmişinde tamamen ayrılma. Mesela bir ilişkinde tamamen e, bırakmak, tamamen ayrılmak olabilir. Bu başka bazıları için farklı bir durum oynayabilir burada. İki, iki tane seçenek burada çıktı. Ama bütün Kova burcu için yaz ortasında önemli bir değişimler yaşayacaksın. Ve bu senin için iyi olacak. Değişimler önünde. Çünkü ne karar verirse ver, mantıklı bir karar senin için doğru olacak ve senin için bir başarı getirecek. Bu bir hem iş konusuna hem de özel hayatına bir başarı getirecek doğru bir karar. Devam ediyoruz. Kova burcu ay. Hmm, ay kartı daha çok e, ay başında olabilir. Ayın on sekizinde, ayın on sekizinde ve dolunay, dolunaylarda en aktif bir dönem e, zaman gösterir ya da Şubat ortasında Mart ortasına kadar devam eder bir olaylar. Bir ay devam edecek bir olaylar ya da her ay her ay başına olabilir.
Bakalım bu bir ay içinde neler olacak Kova burcu için? Bir ay içinde neler olacak? Bir ay içinde ya bir ay içinde ya da ay başında bir sınav olabilir. Bir sınav için hazırlık yapıyorsan bir sınav. Bir bu bir görüşme olacak. Bak bu kart diyor ki bu görüşme, bir görüşme ama farklı bir görüşme. Bu görüşme çok kalabalık içinde, bak bu kişi bu görüşme için gidecek bir sürü insan var. Çok rekabetçi, rekabetçiler olacak. Bu bir iş görüşme olacak çünkü rekabetçiler var. Belki kendini, kendiniz işiniz varsa bu da bir müşteri ilgili bir durumlar olabilir. Bir görüşmeler, yeni görüşme, yeni müşteriler, yeni görüşmeler ya da yeni müşteriler e, kazanmak için yeni bir işler olacak. Ve bazıları için bir ay içinde bir anlaşmazlıktan. Tabii olumsuz şeyler konuşmak istemiyorum. Ee, sevmiyorum. Her zaman insanlara iyi bir şey söylemek istiyorum ama çıkan kartları yalan söylemek istemiyorum. Bazıları için bir ay içinde bakar arkadaşlar. Bu bir kavga, bir tartışma olabilir. Bu tartışma fikir ayrılığı. Mesela bir toplum içine giriyorsun. Bu bir toplum olmayabilir. Bir, bir, sadece iki kişi arasında da kavga tartışma olabilir. Bir fikir ayrılığı. Bu fikir ayrılığı bu tartışma içine girmemek tavsiye kartlar veriyor. Çünkü bu şu an o insan senden farklı düşünüyor. Ne yaparsan yap onu değiştiremezsin. Sadece saygı duymak ve sessiz durma, durmak senin için yararına olacak. Çünkü küçükten bak, küçükten başlayan bir tartışma, küçükten başlayan bir fikir ayrılığı büyük bir ateşi, büyük bir ateşi alevlendirebilir. Onun için hiç gerek yok. Evet bak söylediğim gibi bu kavga bir güven yüzünde olabilir, tartışma yüzünde olabilir. Bir endişe ya da bu kavga tartışma seni çok yıpratacak. Anladığım kadar burada seni çok yıpran, bazı şeyler çok yıpratıyor. Belki öyle bir çevre içindesin. Kimseye anlaşamıyorsun. Kimle ve insanlar sana bir arkanda bir sürü engeller kuruyor, bir sürü tuzaklar kuruyor olabilir. Ama diyor ki bu biraz daha sabır, sabır, biraz sabır gerekiyor burada. Ve bak sabır, sabır derse değnek altısı sonra bir zafer. Demek ki ne, ne demek? Sonunda kendi istedikleri şeye ulaşacaktır. Bir mesela bir fikir var. Ama senin fikri kimse önemsemiyor. Herkes senin e, nasıl diyeyim, umursamıyor olabilir ve sonunda diyor ki evet, bundan vazgeçme. Kendi düşüncelerde, kendi fikirden, planlardan vazgeçme. Evet, ne kadar yorulsa, ne kadar yıpratsa bile vazgeçme. Çünkü ondan bir zafer var. Evet, bu konuda belki başka insanlarda da anlaşmazlık yaşıyorsun. Bir plan var, bir fikri var. Bundan, bundan dolayı insanlar sana saldırıyorlar olabilir. Ama burada bir zafer kartı var. Ne gördüyse onu söyleyeceğim. Bak, pes etme. Bu kart şu an pes etme diyor. Biraz inat göstereceksin. Ve sonunda bir zafer sonra kazanacaksın. Ne bileyim, bir ay içinde bir şey kazanacaksın. Bir yer rekabet var bak. Rekabet var arkadaşlar. Bir iş görüşmeye gidiyorsunuz. Ya da ne diyeyim, bir başka bir mülakata gidiyorsunuz. Ama sizin gibi bir sürü insan var. Ve bu e, rekabet içinde siz çıkacaksınız. Bak, bu rekabetçiler size düşürmeye çalışacaklar, vazgeçtirmeye çalışacaklar. Bir sürü engel yaratacaklar. Arkanda belki entrika çevireceksin. Bu da size pes etmesin. Ne kadar engel önünde birileri engel koysa siz yılmadan bu engel aşmaya çalışın. Çünkü sonunda zafer. Sonunda istediğiniz şey, kim ne yapıyorsa yapsın, istediğiniz şeyler olacak. Sizin istediğiniz şeyler olacak. Bir ay içinde. Evet, bak bunu sonunda bak. Değnek dörtlüsü, zafer, aile içinde kutlama, aile içinde sevinç, bu ev konusunda bir şey olabilir, bir mal, mal mülke ulaşıyorsun olabilirsin. Bir e, sonunda bir sınava başarıya geçiyorsun ve bu sınavda bir belge, bir sertifika, bir diploma alacaksın. Ama güzel bir iş, yani güzel bir işe gireceksin. Bu değnek kendi belki iş yerine de kuracaksın. Evet, kupa onlusu. Ya da sonunda bir belki bir sevdiği kişi de var. Arkadaşın varsa, hoşlandığı bir kişi varsa belki o kişiyle artık sen herhalde o kişiyle belki görüşüyorsun ama şimdi belki duygularınız hala kimseye duyurmaya çalışıyor, tercih ediyorsun ve bu kişiyle herhalde bir anlaşmazlıklar yaşıyorsun olabilirsin. Ama demek ki bir ay içinde artık kişi seni ikna edecek ve bu ilişkinizi duyurmaya karar vereceksiniz ailenize, sevdiklerinize. Çünkü bu da kupa kralı çıktı. Bu sizi kupa kralı sevdiğini bir erkek, samimi bir erkek, duygusu, e, ilişki olan bir erkek ya da duyguları artık emin bir erkek.
Evet, son kartımız bakıyoruz. Kılıç Kralı. Kılıç Kralı arkadaşlar burada Mayıs'a kadar devam edecek bir durumlar diyor. Mayıs ortasına kadar devam edecek bir süreç, olaylar. Bakalım May- Mayıs ortasına kadar neler devam edecek. Evet, bir haber geliyor. May- Mayıs, bilmiyorum, bu tam net bir zaman vermedi arkadaşlar Kılıç Kralı. Mayıs'a kadar bir haber gelecek. Bir yerde bir haber bekliyorsunuz, bir haber geliyor. Evet, bu iş ilgili haber olabilir, paranızla ilgili haber olabilir. Süper. Mesela Mayıs'a kadar bir haber geliyor. Maaşınıza zam, ikramiye alıyorsun. Bir şey satın alıyorsun. Bu para ilgili. Güzel bir tatile gidiyorsun. Keyifli zaman geçireceksin ya. Ya da bir hediye geliyor. Sevgilinde bir hediye geliyor olabilir. Evet, Kupa Kraliçesi. Bir kadın, Kupa Kraliçesi ve Şeytan kartı. Bakalım bu nerede öyle şey çıktı. Ama bir kadın burada yanlış karar veriyor. Bak bir burada sana bir teklif geliyor ama sen birine o teklife, o habere hayır bu bağımsız bunu konuşalım. Hadi zam farklı, para ilgili farklı. Mesela sana bir haber, bir, birler sana iletişim kurmak istiyor. Yeni bir tanıdık, yeni bir ım, talibi olabilir ama sen bunu kendine kapatıyorsun. Nedense yol vermiyorsun. Çünkü şeytan kartı var. Ya birileri seni dolduruyor ya da bu kadın sensen birileri seni dolduruyor. Yanlış yapıyorsun gibi görünüyor. Bir karar <clears throat> bunu bir cevap vermeye gerekiyor ama cevap vermiyorsun. Bakalım. Evet, burada bir adım atmaya gerekiyor. Bak kendine bir şey, bir haber geliyor. Güzel bir haber. Belki birileri sana bir hediye gönderiyor, bir teklif bulunacak. Ya da mesela bir haber, iş değiştirmek haberi. Ama dediğim gibi birileri bu kadına birileri, birileri uyuyor duyuyor ve kendine dolduruşa geliyor ya da bir korkular var. Şeytan kartı diyor ki ve kendine kapatıyorsun. Bir karar vermeye zorlanıyorsun. Çünkü birileri seni engelliyor buradan. Ama burada değnek ası var. Bir adım atmaya gerekiyor diyor. Bir adım. Bir girişim atmaya gerekiyor çünkü bu senin kaderine, o kaderine etkileyecek. Buna biraz kaderini sen karar vereceksin.
Adım atarsan diyor, ne bileyim ne içinse artık burada bir haber, bir teklif geliyor Mayıs'a kadar. Kaderini değiştirecek. Ee, kaderin dediğim gibi ve Kılıç Şövalyesi ve İmparator kartı ve bu değişimler hızlı olacak. Bir şey kabul ederse, bir karar verirse. Ve ha, bunun sayesinde diyor ki hayatın bu, bu hayatında düzensizlik varsa, kaos varsa bunu her şeyi düzeltebileceğinizi bir görün yok. İmparator kartı belki bir birle sana bir önemli bir destek gelecek. Birinin sana yardım eli uzatacak. Çünkü burada imparatordan sonra hayal, hayalli gerçekleşiyor. Bak hayalli gerçekleşiyor Mayıs. Dediğim gibi Mayıs sona kadar sürecek bir süreç. Burada bir sana teklif geliyor ya da haber. İş ilgili, her şey ilgili olabilir. Özel hayatında ama bu kadın kendini kapatıyorsun. Onu o o kişiyi ya o teklifi hayatına sokmuyorsun. Reddediyorsun. Ama kartımız söylüyor ki burada adım atmaya gerekecek, bu kaderini değiştirecek ve kaderine de önemli bir etki yaratacak. Bunu yıldız kartı hayaline ulaşabileceksin bir adım olacak. Hayaline. Bu iş hayali, evlilik hayali çünkü imparator kartı. Hayatı bir düzene girer. Evet arkadaşlar, bugün açılımımızı sona erdi. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.